Rabbimizin söylediği şekilde mescitleri imar etmemiz lazım. Ancak mescitleri imar, mescitleri mamur etmekle olur. Mescitlerin mamur edilmesi, mescitlerin doldurulması sayesinde ancak gerçekleştirilebilir. Az önce okuduğum ayette bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Rabbimiz şöyle dedi. Allah'ın mescitlerini Allah'a ve ahiret gününe iman edenler imar ederler dedi. Rabbimiz bir tek Allah'a iman edenlerle sınırlı tutmadı olayı. Bir şeye daha bizim dikkatimizi çekti. Dedi ki Allah'ın mescitlerini Allah'a ve ahiret gününe iman edenler imar ederler dedi. Peki Rabbimiz acaba neden ahiret gününü de devreye soktu? Efendimiz Aleyhisselam'ın sıkça duymuş olduğunuz bir hadis-i şerifi var. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam, bir insan ölünce, اِذَا مَاتَ رَجُلٌ اِنْقَطَعَ عَمَلُهُ, bir insan ölünce bütün amelleri kesilir. İlla selas, yalnızca şu üç şeyi hariç diyor. Biz de öleceğiz. Bizim de bütün amellerimiz kesilecek. Dünyadan bütün nasibimiz bitecek. Ama üç şey bize sevap yazdırmaya devam edecek. Bunlardan birincisi sadaka-i cariye. Devam eden sadakalar. Buralar bizim inşallah devam ettiği müddetçe devam eden sadakalarımız olacak. Bizim atalarımız, bizim dedelerimiz çok güzel bir uygulama ve gelenek başlatmışlar. Geçen gün arkadaşlarla Yoyav'a gittik. Muzaffer Patlakoğlu Hoca bir şey anlattı. Eski Kadı Camisi'nin imamı. Dedi ki hocam, eskiden bir gelenek vardı. Hayırseverler şöyle derdi. Derlermiş ki, ben falan bağımın gelirini falan camide her ikindi Mülk suresi okumak için bağışlıyorum.
Öbürü gelir dermiş ki, hocam ben falan bahçemin gelirini falan camide her yatsıda Vaka suresi okunması için bağışlıyorum. Öbürü dermiş ki ben Yasin suresi okunması için bağışlıyorum. Kilis'in her bir camilerinde her vakit illaki bu sureler okunurdu hocam dedi. Zaman zaman sizlerin de şahit olduğu bir şeyler var. Bir bahçe almak istiyor bir arkadaş, burası vakıf malı diyor. Bir bağ almak istiyor, burası vakıf malı diyor. Biliyorsunuz Kadı Camii'nin etrafındaki dükkanlar, iş yerleri çoğu vakıf malı. Niye vakfedilmiş buralar? Ne için vakfedilmiş? Demişler ki, hani şu çok eleştirdiğimiz şey var ya, hoca efendi cemaatten bir şey istemesin. Ben iş yerimi bağışlayayım, bu iş yerimin bütün geliriyle bu caminin masrafları karşılansın demişler. Evet, esas yere yatırım yapmışlar. Ahiretlerine yatırım yapmışlar. İnşallah onlar vakfettiler. Onlar miraslarını bıraktılar. Buralarda bizim miraslarımız olacak. Yarın biz öldüğümüzde biri diyecek ki, şu yurtta falanın da katkısı vardı diyecek. Peki hiç kimse demese ne olacak? Kiramen katibin yazdı zaten. Kiramen katibin yazdı. Bazılarımız adım da yazılsa, adını insanlar yazmış, bir önemi yok. Adımızı Rabbimiz yazarsa, işte esas o zaman bizim için bir değeri var.